Şöyle bir sayalım en başta. Numara. Numara.
2,
3,
4, 5, 9.
6,
Açıyoruz mu?
Açalım önce, açalım. Duralım. Böyle duralım. Bir dakika duralım. Bir dakika duralım. Bir dakika. Evet. Numara 1.
2,
3,
4, 5, 9 benimki.
6,
8. Tersten olmuş.
Peki, tamam. Peki, bir şey soralım. Stratejimiz neydi?
Aslında çok hoş görünüyordu ama yani.
İlk baştaki bir defa vuracak, ben geldim.
Bir numaralı birinci görev. O başladı alkışlamaya.
Tamam.
İki numaralı alkışlayan kişiyi bulacak, sağ tarafına geçecek.
Alkış sesine sese geldi.
Niye o zaman burada 9 geldi?
Niye geldi?
Ben aslında saydım. Duraklamalarını da saydım.
Saymayacaksın.
Ses durana kadar tamam.
Ses durunca numara
Ses durana kadar.
Zaten tuttuğun zaman
Ulan
O zaman şöyle bir şey var. Stratejide belki bir hata var. Belki de hata var. O zaman küçük bir ekleme daha yapmak lazım. O zaman hemen toplanın, çok çabuk bir kriz yönetimi. Hemen bir daha yapacağız. Evet, bir daha yapacağız. Hızlı. Ne yaptınız? Nerede hata yaptınız? Hata çünkü sayılar 2 belli değil, 3 belli değil, 6 belli değil.
Alkış saymıyor.
Halbuki sizin stratejiniz doğruydu. Sayılar herkes kendi sayısı kadar. O belli değil.